Evet arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün patatesli, yumurtalı, sucuklu güzel bir kahvaltı masasına yakışır omlet tarifi paylaşıyorum sizlerle. Öncelikle tavamı ocağıma aldım. Ocağımı açıyorum. Bir miktar sıvı yağ gezdiriyorum. Ve şöyle bakıyorum, tavam ısınmış. 2 adet büyük boy küp küp doğranmış patates. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde patates küp küp doğranmış. Ocağa aldım. Şimdi ve patateslerimi karıştırıyorum. Kızarması için. Çok az bir miktar tuz katıyorum. Çünkü sucuk tuzlu, yumurtaya da tuz katıyoruz. Tuzu sevenler tamamen tuz miktarını artırabilir. Ve kızartıyoruz. Karıştırıyorum. Arkadaşlar bir adet yumurta, bir miktar pul biber, kekik, tuz, karabiber, toz kırmızı biber, bir de fesleğen, taze fesleğenim vardı. Şöyle baharatlarını katıyorum. Karıştırıyorum. Patateslerim kızarmış. Şöyle bir miktar sucuk doğranmış katıyorum. Karıştırıyorum. Şu yarım yemek kaşığı da tereyağı. Arkadaşlar sucuklarımız ve patatesimiz tamamen kızardı. Çırpılmış bir adet yumurtalı baharatlı karışımı döküyorum. Şöyle tavamın altı kısıkmış. Bu şekilde yumurtaların pişmesini sağlıyoruz. Aralarını açarak. Arkadaşlar patatesli sucuklu omletimiz pişti ve servisi tabağımıza alıyoruz. Şu şekilde.
Görüntüsü muhteşem. Kokusu süper. Çocukların da beğenerek yiyeceği bir kahvaltılık omlet oldu.